Shavasana, yoga pratiğinin sonunda gerçekleştirilen ve İngilizce'de Corpse Pose olarak adlandırılan bir yoga pozu veya duruşudur. Shavasana kelimesi Sanskritçeden gelir ve ceset pozu anlamına gelir. Bu poz, yoga dersinin sonunda genellikle bir dinlenme ve meditasyon pozisyonu olarak kullanılır. Shavasana pozunu yapmak için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Sırt üstü uzanma, bir yoga matının üzerine sırt üstü uzanın. Bacaklarınızı hafifçe açın ve ellerinizi vücudunuzun yanlarına yerleştirin. Avuç içleriniz yukarı bakmalıdır. Rahatlık, vücudunuzun her tarafını gevşetin. Gözlerinizi kapatın ve yüz kaslarınızı yumuşatın. Nefes alışverişinizi düzenleyin ve derin nefesler alın. Bilinçli nefes, Shavasana sırasında nefesinizi bilinçli olarak izleyin. Her nefes alışınız ve verişiniz sakin ve düzenli olsun. Beden tarama, zihninizi vücudunuz boyunca dolaştırın ve her bir kas grubunu sırayla gevşetin. Başlayarak ayak parmaklarından başlayıp yukarı doğru ilerleyin. Zihin temizliği, zihninizi boşaltmaya ve düşüncelerinizi sakinleştirmeye çalışın. Şimdiki anın tadını çıkarmaya odaklanın. Uzun süre kalma, Shavasana pozunu en az 5-10 dakika boyunca sakin bir şekilde tutmaya çalışın. Daha uzun süre kalabilirseniz daha fazla rahatlama ve meditasyon fırsatı bulabilirsiniz. Shavasana, yoga dersinin yoğun aktiviteleri veya asanaları sonrasında vücudu ve zihni dinlendirmek, stresi azaltmak ve içsel huzur sağlamak için kullanılır. Aynı zamanda vücudu iyileştirmeye ve kasların gevşemesine yardımcı olabilir. Bu poz, yoga pratiği sonunda bir savasana olarak kabul edilir ve meditatif bir duruş olarak sıkça tercih edilir.